Birkaç gündür Bill Gates'in Edirne'den yirmi iki bin dönüm arazi satın aldığı basında yer alıyor. Doğru mu yanlış mı bilmiyoruz. Geçtiğimiz yıl iki bin yirmi yılının Mayıs ayında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir önerge vermiştim. Bill Gates ve eşi Melinda Gates'in Tarım Bakanı'yla bir görüşmesi vardı. Bu görüşmenin ayrıntılarını sordum. Dedim ki ne görüştünüz? Bir protokol imzaladınız mı? Herhangi bir işbirliği çalışmanız var mı? Herhangi bir cevap gelmedi. Gelen cevapta bir işbirliği, bir protokol yapılmadı, bir nezaket ziyareti yapıldı deniliyor. Yasalarımıza göre yabancılara toprak satışı sekiz yüz dekarla sınırlı. Biz bu güzel birinci sınıf tarım topraklarını çiftçimiz işlesin istiyoruz. Hele hele yabancılara kiralansın, yabancılara satılsın kesinlikle istemiyoruz. Ama iktidar üreticiyi o kadar çok borçlandırıyor, o kadar çok zulüm ediyor ki yüksek fiyatla gübre satıyor, düşük fiyatla ürününü alıyor ki üretici tarlasını ipotek ediyor ve ipotekli tarlalar maalesef satışa çıkarılıyor. İşte bu satışa çıkarılanların arkasında kim var inanın bilmiyoruz. Belki yabancılar gelip o tarlaları Türk şirketlere de aldırabilirler. O yüzden Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir araştırma komisyonu kurulsun istiyoruz. Bu tip satışlar varsa önünde arkasında kim varsa çıksın istiyoruz.